Evet bugün sizlerle güzel bir sodalı çörek yapalım. Malzemelerim un, tuz, maya ve karbonata. Ilık suyum da burada. Mis gibi Trakya'nın meşhur sodalı çöreği. Suyumuzu koyuyoruz. Bismillah diyerek ılık su. ve mayamı koyuyorum. Mayam da buzluktan çıktı. Biraz ılık suyun içinde eriteceğim. Böyle mayamızı eritelim. Kuru maya kullanırsanız kuru maya da oluyor. Yaş maya da oluyor. Fark etmez yani. Yaş mayayı bütün olarak tam kullanmıyorum. Şimdi biraz eridikten sonra alacağım. Paketine koyacağım. Derin dondurucudan çıkarmasam normalde biraz keseceğim yani tam. Bütün olarak kullanmak istemiyorum. Yani ekmek gibi de kabarmasını istemiyoruz. Çöreğimizin. Kuru maya tam iyi geliyor bir tane kuru maya. Ben bugün Kuru mayam yok. Yaş mayayla yaptığım için yarım maya kullanıyorum. Evet. Bu kadar yeter. Yani yarısını kesip koyabilirsiniz. Ama tabi sizin yapacağınız ölçüye de bağlı. Ben şimdi bir koca tepsi çörek yapacağım. Bu mayayı da bulamıyoruz. Bak şimdi. Evet. Çıkarıyorum. Yeter. Ve şimdi tozunu katıyorum. Şöyle ve ununu katıyorum. Karbonatasını daha sonra unun üzerine ilave edeceğim Bunun tarifini çok sordunuz. Önceki videolarımda var ama demek ki denk gelmediniz onları. şöyle un ilavesini yapıyorum ve karbonatasını da veriyorum evet soda yani karbonatadan da alıyoruz şöyle bir buçuk kaşık şeker kaşığı ile koyuyorum ve bismillah diyerek yoğurmaya başlıyorum şöyle karbonatayı karıştıralım ılık ılık hamurumuzu tutalım. Bugün tam havası, hava da serin. Yanına da tabi bunun ne güzel gider. kuru fasulye. Bizim köyde çörek oldu mu kuru fasulye muhakkak olur yanında. Bir tane de kuru fasulye pişireceğim. Tabi ben çöreği çayla seviyorum aile mesele. Ben yani kahvaltıcı sıcak sıcak çöreğe yağlayacağım üzerine boyunu serpeceğim. Oh mis! Şimdi ben onun lavesini tekrar yapalım bakalım. Cıvıkken şöyle bir karıştıralım güzelce karalım ve un ilavesini yapalım. Un ilavesini de yaptım. Tekrar yoğurmaya devam ediyorum. Güzel bir çörek olsun şöyle. Nar gibi kızartalım. İsmini sodalı çörek diye yazacağım paylaşırken siz de sodalı çörek dediğiniz zaman bir daha videom çıkar herhalde. Öyle geldi aklıma ötekilerine ne yazdım? Çörek diye başladım herhalde. Sodalı çörek deyince bu çıkması lazım. Başka sodalı çörek var mı bilmiyorum. Sodalı çörek Eknur Doğan dediniz mi? Bu tarif çıksın karşınıza. Evet, çöreğimi tuttu, mis gibi amur oldu, tam istediğim kıvamda bir amur. Evet, çörek amurumu tuttum, tam istediğim kıvamda, misler gibi oldu. Şöyle kapağını kapatıyorum. Bu. İlan kapağı yok. Kapaklı olanlarda taranalarım var. Onun için tencerenin kapağını kap kapatıp şöyle dinlenmeye bırakacağım. Çöreğimi açıyorum ve şahane bir şekilde kabarmış. Tepsimi de yağladım, hazırladım. Yuvarlayıp hamurumu tepsiye koyacağım. Hamurumu şöyle bir havasını alalım. Şu güzelliğe bakın hamur ne kadar güzel olmuş. Köreklerimi tepsiye yuvarlayarak şöyle güzelce koydum. 20 dakika kadar böyle de dinlendireceğim üzerine bezini örteceğim. ve daha sonra da fırına vereceğim çöreklerimi çöreğimi kontrol ediyorum bu kadar yeterli 20 dakika durdu mu tamamdır fazla kabarmasına gerek yok tuttuğum zaman beklettim 1 saate yakın tepside de yarım saat ve ne yapıyoruz fırına veriyoruz fırına vermeden önce şöyle birer bıçak yardımıyla biz köy ekmeklerine de yaparız bu işlemi deliyoruz çöreğimi fırına verebilirim. Çöreklerimi fırına verdim. 50 dakikaya 180 dereceye ayarladım ve pişmeye bırakıyorum. Evet. Çöreğimin son dakikaları. Şahane çöreklerim oldu. Allah'ım şuraya bakın. Mis gibi sodalı çörek. Çöreklerim pişti. Şu görüntüye bak. Nar gibi kızardı. Bunlar güzel olmaz mı? Lezzetli olmaz mı? Mis mis yalnız şöyle çok sıcak. Altına üstüne böyle nar gibi kızarmış. Nasıl göstereceğim sizlere? Çok sıcak tutamıyorum. Buradan bir şey almam lazım. Kaldırmak için. Böyle yapsak acaba olur mu? Evet, evet. Şu görüntüye bak. Mis, mis. Harika. Şöyle Ve günün sonu yemekler oldu. Çöreğim pişti. Pilavım oldu. Şöyle buhar çıkar. Çıkıyor mis gibi tel tel pilavım. Burada kendime özel çay. Çörekle severim. Ne kadar yemek yaparsam yapayım. Çayla illa sıcak çörek olduğumu yerim. Burada da kuru fasulyem. Misim mutfağında misler oluyor. Evet, çöreğim pişti. Altı, üstü, nar gibi çörek. Şuraya bak. Mis, mis. Harika. Yanına da şöyle bir fasulye tam kıvamında. Enfes lezzetle. Pilavım burada. Sıcak sıcak tutuyor misler gibi. Yanına da ayran yaptım. Evet, çöreğim pişti. Tabii ben kendime özel menü yaptım kuru fasulye pilav onlar da var ama ben illa çayla çörek olduğu zaman yeri çöreğim de şöyle gösteriyorum yumuşacık oldu altı üstü gibi kızardı şimdi kesiyorum yağlayıp şöyle üzerime Trakya'nın meşhur boyundan da serpiyorum çayımla birlikte afiyetle yiyorum Evet, şöreğimi kesiyorum şöyle. Sıcakken yapmak isterdim bu yağlama işini ama biraz yalandık. Oğlum geldi, yemeğini yedi. Benim çörek biraz geri kaldı. Benim, benim. Kesiyorum. E, harika çöreğimi sizlerle paylaşıyorum sünger sünger buraya bak mis mis misim misi sodalı çörek dediğiniz zaman artık benim videolarımda bulursunuz bu çöreğin tarifini ve üzerine yağ sürüp da serpiyorum evet çöreğimi şöyle biraz yağlayalım ve üzerine olmazsa olmazım koyum. Ondan da serpelim. trakyaların her evinde vardır bu koyda. Harika çöreğimiz. Çöreğimi yağladım. Üzerine poyda serptim. Şöyle yumuşacık mis gibi çörek olmuş buraya bak altı üstü nar gibi harika çayım da şahane yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum bana da afiyet olsun